Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni güncel bir farm videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca Savage farm yapmaya geldik arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Arttı mı, azaldı mı, ezik bus alacağız, ezik middle class busundan alacağız. Bir şeyler yapacağız bakalım. Şimdi karakterimizi hemen şöyle göstereyim. Old takılarım var. 8 Rogue Chitin setim var. Judy Belt 3, Lego 3, bir tane Old Elf Ring var. BDN 3 var. EE8 kullanıyoruz. Yedek bow olarak da XIB, bir tane Horn Crossbow var 8. Efsanelerden bir nostaljik. Helenit 7 var. Bir tane Chitin Bow 7 var. Bir yandan da şöyle göstereyim ayarları zaten. Ezik skill vurduk. Zaten büyük ihtimal tekleyecek. Burayı bu şekilde yaptık. Burayı bu şekilde ayarladık. Mana kullanacağımı düşünmüyorum slotta. Wolf kullanırız. Buralarda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kutuyu köpeği çıkartırken kutu ayarını da size göstereyim. 5K'ya fixledim burayı. 5K'nın altına almasın. Onun dışında bir yandan da şöyle şu anda 78.332 adet mob kesmişiz arkadaşlar. Bakalım büyük ihtimalle zaten çok bir hayırlı bir sonuç geleceğini zannetmiyorum. Herhangi bir coin kasmayacağız. RPR vesaire için şuraya şöyle bir iken para bıraktım 24 saatlik giderimizi karşılasın diye. Şöyle startı aldırayım. Şöyle başlasın. Bakalım nasıl bir sonuçta karşılaşacağız. En son videomuz Grell'di. Grell Farm'ı çekmiştim 24 saat. Ne yazık ki baya baya kötü bir sonuçla karşılaştım. Yani belki yanlış bir job seçimiydi. Bilmiyorum, emin değilim. Ya da doğru itemları koymadık, o yüzden bazı sıkıntılar yaşadık. Ona da emin değilim. Ama eskiye nazaran baktığımız zaman sonuç beni çok açıkçası etkilemedi. Yani Grail dediğimde daha büyük bir sonuç bekliyordum. Hani öncesinde bazı geçmiş videolara baktığım zaman 70-80'en para kasıldığını da gördüm. Tek bir karakter üzerinden bu arada. Öyle videolara denk geldim ama gel gelelim bizim karakterle 35M'de kaldık. Yani. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bakalım burada ufaktan ezik mana potları da kasarız. Bunları da başka bir farm videosunda kullanırız. Aynı zamanda şu görev materyali atıyor ezik. Yani düşük fiyatlara bunları da satabilirsiniz arkadaşlar. Boş zamanlarınızda vaktiniz varsa gerçekten görev materyalleri satabilirsiniz. Mesela bazı arkadaşlar hani bütçe yok, item yok, hani nerede ne yapabilirim diye soran arkadaşlar oluyor farm açısından.
Valla görev materyalleri olabildiğince stoklayıp birazcık böyle istifleyip sonrasında pazarda satarak güzel güzel dediğim yani en azından elinize bir bov alabilecek kadar veyahut da böyle bir ot takı dizebilecek kadar bir şeyler elde edersiniz. Bu arada çok küçümsenecek rakamlar değil. Hani bunun komple ticaretini yapan insanlar var. Fark etmişsinizdir zaten. Hep aynı adam sabit bir şekilde günlerce, aylarca, yıllarca hatta görev materyali satıyor. Demek ki gerçekten güzel kazandırıyor ki o adam orada onu satıyor yani. Böyle düşünmek lazım. Bir tane ezik middle class aldık. Bakalım bunu da üstümüze biriktireceğiz. Back yok. O yüzden VIPK'ye atacağım. 200, 200, 400 olduğunda sürekli bir satacağım. Ama not olarak alacağız kaç tane sattığımızda. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Şunu da bir durdurup şu manaları falan üstümüzdeki fazlalığı yükü bir atalım. Üstümüzde kalmasın. Hatta şurayı da şöyle yapalım. Şu manayı da buraya ekleyelim. Bittiğinde oradan bassın. Tatlı tatlı geçinip gider. Geniğimiz de burada. Evet, şimdi hızlandıracağım arkadaşlar. Bölge bölgeye açıyı değiştirebilirim sizler için. 24 saatin sonunda tekrardan görüşürüz. İyi seyirler.
Tekrardan selam arkadaşlar. 24 saatin sonuna geldik ama inanılmaz derecede sıkıntılı bir problemle karşı karşıyayım. OBS'im belli bir dakikadan sonra, yani ortalama 10 dakika içerisinde bir anda kasmaya başlıyor. YouTube'dan veyahut da işte Google'dan pek çok yerden çözüm bulmaya çalıştım ama olmadı. Bayağı bir OBS ayarlarını da değiştirdim. Yine de olmadı. Yani en ufak bir fikrim yok. Bir noktadan sonra bilmiyorum gidiyor ama yani aşırı kasılıyor. Bazı yerlerde siz de videoyu izlerken fark edersiniz. Hani öneriniz varsa çözüm olarak veyahut da OBS dışında başka bir kayıt programı önerirseniz de arkadaşlar hani bir deneyebilirim, bakabilirim. Çünkü çözemedim. Bayağı bir uğraştım onunla. 4-5 defa OBS kurdum. Artı farklı versiyonlarda, mesela eski versiyonunu da kullandım. En güncel olanı da kullandım ama sorun ne yazık ki hiç değişmedi. Bayağı bir ayar yaptım. YouTube'da paylaşılanlarda ne yazık ki en erkeni 5 ay önce paylaşılmış. O da eski sürüm, yeni sürümle ilgili bir video yok. Vallahi bilmiyorum. Öneriniz varsa ne olur paylaşın. Bayağı sıkıntı yaşadım. Slot'a gelecek olursak son bir dakikamız kaldı. O da bitmek üzere. Vallahi çok az şey attı ya. Bes yine verdi ezik beslerden ama ezik şu scroll'lardan, upgrade scroll'lardan çok az verdi yani. Totalde 92 tane kastık 24 saatte. İnanılmaz kötü. Bakalım. Geniye paramız çıkacak mı? Şu anda Oredas'ta 26 ile 27 arasında değişiyor. Şimdi küçük bir hesaplama yapacağız. Zaten şunları da şuraya atayım. Şunları da şuraya atayım. 200 burada var. Burası böyle zaten. Şu hesap kitap karışmasın. Şunları şöyle bir sallayalım. Şöyle RPR'mizi, her şeyimizi de yapalım. Şöyle.
Evet. Arkadaşlar ben şimdi hesaplama yapacağım. Zaten çok kısa sürer. Sonrasında tekrardan birlikte kaldığımız yerden devam ederiz. Hesaplamalarımızı yaptık arkadaşlar. Hemen sizle de şöyle paylaşayım grafiğimizi. 24 saat Savage Farm yaptık. Totalde 26.384 adet mob kesmişiz. Son mob sayımıza bakalım. 104.716 mob'da bitirmişiz arkadaşlar. Yani 26.384 mob ediyor. 92 adet upgrade scroll aldık. Tanesi 85K'dan satılıyor şu anda olduğum sunucuda. 7M820K buradan bir gelir elde ettim. 377 adet elemental scroll 14M 137K para ediyor. Birazdan satacağız. Sizlere de göstereceğim. Şöyle 200 var. Şurada da bir 177 adet var. Onun dışında 159 adet Quality Gem aldık. O da burada şu şekilde 1M 192K'da orası ediyor. 4992 adet Bloodstone eti aldık. Şimdi bu itemi normalde bu şekilde sattığımızda 1M 248K ediyor ama ben bunu bu şekilde satmayacağım arkadaşlar. Ben bunu direkt hani bir pazarda en azından böyle boş duran ikinci PC'de bir şeyde böyle görev materyali olarak 3-5K'dan elden çıkartmaya çalışacağım. Zamanla eritmeye çalışacağım. Onu siz de olduğunuz sunucuda hani eritmeye yönelik bir şey yaparsanız o zaman işin rengi değişebilir. Ama tamamen uğraşıp uğraşmamak size kalmış olan bir şey. 1475 adette 960'lık mana potu geldi. Onu da cebe attık dedim. Onu hiç hesaba katmadım. Bu artık bize başka yerlerde, başka farmlarda ufak bir referans olacak diyebiliriz. Gider tablosuna geçecek olursak, toplam gelirimiz buradan 24M 397K para kazanmışız sözde. Gider tablosuna geçiyoruz. Direkt kafadan zaten şurası 26M, teşekkürler geniye. Şu anda eksi de garantiledik yani eksiği. Hayırlı işler. 2M ile başlamıştık. RPR'ye totalde 411K para harcamışız. Oraya gitmiş. 544 adet Wolf harcamışız. Bu da 261K'ya tekabül ediyor. Toplam giderimiz 26M 672K. Net zararımız 2M 275K nette zararımız oldu arkadaşlar bu slotta. Dediğim gibi tamamen hani sabra yönelik bunu artık satmaya çalışırsanız o zaman belki 3-5 de olsa cebinize bir şeyler girebilir. Görev materyalini elden çıkarmaya çalışın. Ama diyorsanız ki hayır ben dümdüz NPC'ye satacağım, belirtmiş olduğum fiyatlardan o noktaya ulaşabilirsiniz. Ben şöyle satayım hatta. Şunları en azından elden çıkartalım. Şöyle. Şunları hesaplamadık da sat gitsin bunları da.
8'den böyle geldi. Şuradan bir 200 daha çekelim. Onu da böyle satalım. 16 para yaptı. Başka bir şeyimiz yok. Bunları zaten pazarda bir şekilde satmaya çalışacağız arkadaşlar. Videoyu kapatmadan itemleri gösterelim. Şöyle old takılarımız var. 8 çitin setimiz var. Bir tane Lego 3 var. F-Ring var. Old. BDN 3, Judy 3 var. EE8 var. Yedek bow'larda Chitin Bow, On Crossbow 8, Helenit 7, XIB 7 yedek bow'larımız arkadaşlar. Wolf'le şöyle atağımızı gösterelim. Saf AP 1600 küsürdü. Wolf'le beraber 1969 ediyor. 64 level bir karakterde. Chitin Bow taktığımızda böyle bir sonuç. 8 horn taktığımızda böyle bir sonuç. Helenit 7 taktığımızda böyle bir sonuç. XIB'de de böyle bir sonuç elde ediyoruz arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce sizlere tekrardan bir şey sormak istiyorum. OBS programı ile kayıt alıyorum ama belli bir dakikadan sonra veyahut da video başlarında bir yerde bir anda bir drop giriyor gibi bir kasma oluyor. Sizler de videoyu izlerken zaten buna denk geleceksiniz. Gelmişsinizdir de. Bununla ilgili pek çok çözüm önerisi var. Denedim ama YouTube'daki OBS ayarları, kasma problemine dayalı şeylerde, videolarda ne yazık ki hiçbir sonuç elde edemedim. Birkaç forumda yazı okudum. Oradaki şeyleri denedim. Onlar da olmadı. Yani bu konuyla ilgili tecrübesi olan, yaşayan, video kaydı alan, OBS kullanan arkadaşlar varsa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar ne yapmam gerekeceğini, yani önerilerde onları da deneyeyim en azından. Çünkü çok dert oluyor video çekmemde. Büyük sıkıntı yaşıyorum. Onun dışında slot gayet kötüydü. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Yine de kötü olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Yakın zamanda bir tık daha karakterimi toparlayabilirsem CZ farmları yapmaya çalışacağım arkadaşlar. 24 saat işte ağaç farmı, troll farmı, ağaç farmı, CZ'de goblin farmı. Hani bunları hayata geçirmeye çalışacağım. Arta kalan zamanlarda 59 çar yapıp bir tane güzel bir Adrim serisi de yapmak istiyorum 24 saatlik. Bakalım oraya da bir niyetim var. Bunların dışında her şey çok uçtu. Cash fiyatları inanılmaz yükseldi. Şu anda DC Premium 660 TL. Almaya kalksan yani cash vesaire büyük dert.
Bilmiyorum yani sonumuz ne olacak. Slotlar felaket kötü. İyi olan slotlar zaten yani biliyorsunuz kimlerin ellerinde. Oralarda müdahale edilmiyor. Oyun kendi içinde bir şekilde güvenlik önlemleri alıp karakterleri banlıyor. Banlamıyor değil. Ama ne yazık ki bir tık daha hararetli bir şey yapmaları gerekiyor bence. Uygulama yapıp daha fazla adam banlamaları gerekiyor denetleyip. Çünkü slotlarda gerçekten kullanan insanlar var. Hani bunu kılıfına uydurup kullanan oyuncu sayısı aşırı çok. Daha detaylı, daha kapsamlı bir araştırma yapılıp bunun önüne geçilmesi gerekiyor bence. Çünkü oyun gerçekten çok pahalı bir hal aldı. Ve para verip gerçekten hani normal, legal bir şekilde oynayan hiçbir oyuncu bence şu anda mutlu değildir diye düşünüyorum. Kazandığı, elde ettiği kazançtan, olduğu slottan. Umarım bu konuda oyun yetkilileri daha da fazla şey yapar diye ümit ediyorum diyelim. Videomu izlediğiniz için sağ olun. Teşekkür ederim. Güzeldi. Sonuç kötüydü ama en azından bir tane daha slotu tekrardan göstermiş olduk. İyi ki varsınız. Yorumlarda çekmemi istediğiniz slotları belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz soruları yöneltebilirsiniz. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel farm videolarında tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun demiyorum ama en azından ortada bir emek var. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.